Hepinize selamlar. Bugün borsayı konuşacağız. Borsa İstanbul'u konuşacağız ama tabii Borsa İstanbul'la birlikte küresel borsaları da etkileyen küresel gelişmeleri kısaca bir değinmek lazım. O gelişmelere değinmek lazım. Bu hafta içinde Amerikan Başkanı Trump'la Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in bir araya gelmesi önemli bir gelişmeydi aslında. Çünkü bu görüşmede gümrük vergileri, nadir toprak elementleri ve bazı tarım ürünlerini kapsayan konular görüşüldü ve bu konularda uzlaşmaya varıldı. Neden? Çünkü ticaret savaşları sonrası özellikle Çin'le Amerika arasında gerilim artmıştı. Tarifeler, Çin'e uygulanan tarifeler Amerika tarafından oldukça yüksek seviyelere ulaşmıştı. E, dünyanın en önemli iki ekonomisi arasında bu tarz gelişme hani filler tepinir olan çimenlere olur. Dolayısıyla hani biraz diğer piyasaları da etkiliyordu. Bu önemli bir gelişme. Şimdi burada ne oldu? Amerika Çin mallarına uyguladığı gümrük vergisini yüzde elli yediden kırk yediye düşürüyor. Limanlarda Çin gemilerine yönelik ilave ücret alımını da bir yıl süreyle erteliyor. Ayrıca fentanil denilen üretimde kullanılan daha doğrusu bir ilaç var. Bu ilacın ticaretinde de yüzde yirmi olarak uyguladığı ek gümrük vergisini yüzde ona düşürüyor. Bunlar önemli gelişmeler. E, Çin tarafı ne yapıyor? Amerika bunları yaparken Çin de Amerika'nın istediği şey aslında oydu. Nadir toprak elementlerinin ihracatına getirdiği kısıtlamayı kaldırıyor Çin. Yani Amerika Çin'den nadir toprak elementi alabilecek. Ayrıca Amerika'dan soya fasulyesi ithalatına izin veriyor Çin. Yani gidip Amerika'dan soya fasulyesi alacak. Dolayısıyla Amerikalı soya fasulyesi üreticisi çiftçileri bir, bir rahatlatan bir gelişme oldu bu. Tabii bu dünya ticaretini etkileyen önemli gelişmeydi. Neden önemli gelişmeydi? Başta da söylediğim gibi dünya ekonomisine yön veren iki büyük ekonomik güç. Bunların arasında bir gerilim olursa bundan bütün dünya etkilenir. Bunun yanında hafta içinde biz tatilken yirmi dokuz Ekim akşamı Fed'in faiz indirimi geldi. Orada beklentiler dahilinde yirmi beş baz puan düşürdü Fed faizleri. üç yetmiş beş dört aralığına çekmişti. Bu sene ikinci kez faiz indirimine gitti Fed. Bunun yanında bir Aralık'tan itibaren bilanço küçültme sürecini durduracağını da açıkladı. Şimdi Fed'in karar metninde birkaç tane önemli unsur var aslında. Enflasyonun yılbaşından beri yükseldiği ve bir miktar yüksek seyrettiği belirtilmiş. Bunun yanında son aylarda istihdama yönelik risklerin arttığı, ekonomik görünüme ilişkin belirsizliklerin yüksek kalmaya devam ettiği e, vurgulanmış. Tabii Amerika'da biliyorsunuz hükümet kapalı. Bu hükümetin kapalı olması ne demekti? Daha önce konuşmuştuk. Yani kongreden onay sürecini e, geçemediği için hükümet harcama yapamıyor. Dolayısıyla kamu kurumları iş yapamıyor. Kamu kurumlarında çalışanlar e, izne ayrılıyor. E, harcama yapamıyor yani hükümet. E, şimdi bu nedenle de birçok veri de eksikti. Çünkü devlet kurumları verileri açıklayamıyordu. Aralık faiz kararını belirsiz hale getirdiğini e, söylüyor Fed.
bu durumun. Şimdi Aralık ayında diyorlar ki işte bulabildiğimiz her veriyi toplayacağız, dikkatle değerlendireceğiz. İşimiz de bu. Eğer bu Aralık toplantısını etkiler mi diye sorarsanız kesinlikle etkiler. Sisli yolda araç sürmeye benziyor bu. O nedenle burada Aralık'ta faiz indirim kesin olacak diyemiyoruz şeklinde ve buna benzer bir ifade kullanıldı. Tabii bu piyasalarda Aralık'ta bir yirmi beş puanlık daha faiz indirimi beklentisi yüzde doksanlarda falandı. Bu ifadeden sonra yüzde altmış beş, yüzde yetmişlere kadar geldi. Tabii bu kapanmanın Amerika'ya maliyeti de oluşmaya başladı. Daha önce de çok defa Amerikan hükümeti kapanmıştı. Çok büyük etkiler olmamıştı, çok konuşulmamıştı. Buradaki süre uza-, uzadıkça ekonomi üzerine etkisinin fazlalığı aslında dikkat çekiyor. Neden? Yaklaşık iki aylık bir kapanmanın, bir ay kadar oldu. iki aylık bir kapanmanın yaklaşık on dört milyar dolar civarında bir maliyete yol açabileceği belirtiliyor. E şimdi on dört milyar dolar dediğinizde de Amerika gayri safi yurt içi hasılasının yaklaşık yüzde ikisine denk gelir ki bu önemli bir e, rakam. E, hatta bu arada Amerika'da önümüzdeki hafta tarım dışı istihdam rakamı açıklanacak. Geçen ay açıklanmamıştı. İkinci ayında da açıklanmama ihtimalinin yüksek olduğu belirtiliyor. Bunu da takip edeceğiz. E, tabii sadece bunlar değil, Amerika'da bilançolar da geliyor. Amerika'daki o bilançolar iyi geliyor. Burada hangi şirketlere bakıyoruz? Daha çok e, herkesin ilgilendiği, aslında bütün dünyayı ilgilendiren, Amerikan borsalarını da taşıyan önemli sektör teknoloji sektörü, teknoloji ve bilişim sektörü. Burada baktığımızda hafta içinde çok haberler çıktı. İşte Nvidia beş trilyon dolar değerini aşan ilk şirket oldu dünyada. Tek başına Avrupa'daki birçok önemli borsadan daha değerli hale geldi. Hatta işte Avrupa'nın en önemli borsası Stoxx altı yüzün yarısından daha değerli hale gelmiş durumda. Bunun yanında Microsoft e, bilançosunu açıkladı. Mesela yirmi yedi nokta yedi milyara çıkmış net karı son çeyrekte. E, bunun yanında Alphabet açıkladı. İşte e, orada üçüncü çeyrek e, karına baktığımızda yüzde otuz üç artmış karı, otuz beş milyar dolara ulaş, ulaşmış. Meta'nın bilançosu biraz kötü geldi. Yani yine karlı, iki nokta yedi milyar dolar oldu kar ama geçtiğimiz çeyreğe göre oldukça e, düşük bir rakam ama yine de karlı olduğunu görebiliyoruz ve oradaki kar rakamlarının yani ne kadar yüksek olduğunu da görüyorsunuz, iki nokta yedi milyar dolar. Apple orada yüzde on üçlük bir e, hisse başına kar var. Onun yanında Amazon'da hisse başına yüzde otuz yedilik bir artış söz konusu karda. Yani genel olarak bilançolar iyi. Zaten endeksleri de şu anda o zirve noktalarında tutan bu rakamlardı. E, yurt içine gelirsek, yurt içinde önemli gelişmeler, işte siyasi taraftaki haber akışı biraz azaldı. Özellikle geçen cuma günü C H P ile ilgili mutlak butlan davasında e, mahkemenin red kararını vermiş olması piyasayı biraz rahatlattı. Ne oldu? Bu kararla e, geçtiğimiz cuma günü endeks on bir bin seviyesinin üzerini görmüştü. Ancak yine de bir tedirginlik var piyasada. Çünkü farklı siyasi gelişmeler olabilir, piyasayı rahatsız edecek. O nedenle on bir bin seviyesinin üzerini görmemize rağmen orada kalıcı olamadı. Tekrar altına geldik. on bir bin üstünde tutuna, tutunamıyor endeks. Geri para girişi de yok maalesef. Hatta bu para girişi olmadığı için hafta içinde çok konuşuldu. Ali Babacan yine ekonominin başına gelecek mi ya da ekonomiyle ilgili bir göreve gelecek mi filan. Ali Babacan'ın ismi de e, çok geçti e, piyasalarda. Baktığımızda tabii piyasayı tedirgin eden gelişmelerden bir tanesi de yüksek seyreden enflasyon. Hafta içinde sektörel enflasyon beklentisi e, açıklandı. Orada baktığımızda on iki ay sonrası için yıllık enflasyon beklentisi hane halkında yüzde elli dört nokta dört olmuş. E, piyasa katılımcıları tarafında yüzde yirmi üç nokta üç olmuş. Reel sektör tarafında da otuz altı nokta üç olmuş. Burada aslında şunu da söylemek lazım. Verimetrik'ten aldığımız grafik vardı. Bu grafikte de son dönemde o beklentilerdeki değişimi de e, gösteriyor. Ekrana eğer eğer uğrunu yansıtabilirsek şurada yeşil olan e, hane halkının beklentisinin yukarıya döndüğünü, e, yine piyasa katılımcılarının e, mavi olan beklentilerin yine e, yukarıya döndüğünü görüyoruz. Reel sektör tarafında bir miktar daha e, şu anda olumlu seyir devam ediyor. E, enflasyon beklentisinin yüksek seyretmesi önümüzdeki dönemle ilgili Merkez Bankası'nın elini kolunu aslında bağlayan unsurlardan bir tanesi. E, şimdi pazartesi günü, üç Kasım pazartesi günü e, Ekim ayı enflasyon rakamı da açıklanacak. E, orada da beklentiler iki nokta sekiz üç aralığında olması yönünde. Piyasa beklentisi o. Ama geçen ayda piyasa beklentileri iki buçuk civarındayken üç yirmi üç gelmişti hatırlarsanız Eylül enflasyonu. Yani beklentilerin üzerinde TÜİK'in enflasyonu da çıkmaya başladı. Şimdi iki bin yirmi dört Ekim'inde neymiş enflasyon? iki seksen sekizmiş. Şimdi de yine iki sekiz üç aralığında bekleniyor. Az önce de söylediğim gibi iki seksen sekizin üzerindeki her rakam dezenflasyonu bozucu etkiyi yaratır. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde Kasım enflasyonuna da bakmak lazım tabii, aralığın başında açıklanacak. Ondan sonra Aralık ayında da Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Acaba o faiz kararı ne olacak? Faiz indirecek mi? Pas mı geçecek? Ne kadar indirecek? O çok önemli olacak. E, yılın son Merkez Bankası toplantısı. E, şimdi baktığımızda evet kırkın altına geldi belki ama ne kadar daha aşağıya gelecek? Reel faiz ortamı, reel getiriler ne durumda olacak? Bu önemli bir gösterge. Enflasyonu bu nedenle pazartesi günü büyük bir e, merakla aslında takip edeceğiz. E, borsada Ekim ayını bitirdik. Ekim'in son günü e, on bin dokuz yüz yetmiş bir seviyesine kapandı Borsa İstanbul'da. Çok olumlu geçmedi Ekim ayı. Aylık e, baktığımızda yüzde iki buçuk civarında bir kayıp söz konusu. Ama yılbaşından beri ne kadar primli derseniz yüzde on bir buçuk civarı. Yani on ayda yüzde on bir buçuk civarında prim yapmış. Aylık yüzde bir nokta bir kazanç yapar bu. E, Kasım ayının e, bundan daha iyi olması muhtemeldir ama Ekim ayının getiri anlamında enflasyonun çok altında bir getiriyle tamamlandığını söylemek mümkün. Dediğim gibi Kasım ayı biraz daha iyi olacaktır benim tahminim. E, çünkü belirsizliğin azaldığı bir dönem. Hem e, küreselde başta konuştuğumuz konu, burada küresel tarafta bir miktar belirsizlik azalıyor bu ticaret savaşlarıyla alakalı. Ama tabii Trump'ın olduğu senaryonun içinde her an her şey değişebilir. Yurt içinde de bu siyasi belirsizlik, işte C H P davası biraz rahatsız ediyordu.
E, bunun yanında tabii diğer davalar C H P davası kadar şu an için piyasalar üzerinde bir etki yaratmıyor. Ama yani her an her şey Türkiye gibi ülkelerde de ülkede de e, maalesef e, yaşanabiliyor. Önemli bir gelişme olmadığı takdirde normal şartlar altında e, piyasanın bir miktar tepki yapma ihtimali yüksek olduğu e, düşüncesindeyim ben. E, nereler olabilir? Ekrandaki grafikte de görünüyor zaten. on bin sekiz yüz seviyesinde tutunduğunu gördük endeksin son hafta. on bin sekiz yüzlerde tutunuyor. Bu seviyenin altına gelmiyor. Ama yukarıda neresi var? Öncelikle on bir bin, sonrasında on bir bin iki yüz. on bir bin tamamen psikolojik bir nokta. Önemli direncimiz on bir bin iki yüz seviyesi. O on bir bin iki yüz geçildiği takdirde daha önceki zirvelerimiz on bir bin altı yüzler test edilebilir. Ben dediğim gibi Kasım ayının biraz daha olumlu olma ihtimalinin yüksek olduğu düşüncesindeyim. E, tabii burada bunu söylememin nedenlerinden bir tanesi de bilanço döneminde olmamız. Bilanço dönemindeyiz ama bilançoların daha az e, miktarı geldi. Yavaş yavaş geliyor. Önümüzdeki hafta bunlar tamamlanacak. Şu anda baktığımızda piyasayı etkileyebilecek olumlu bir bilanço e, görmedik. E, aracı kurum araştırma raporlarına göre beklentinin üzerinde ve altında kar açıklayan bazı şirketler vardı. Ben hani önemli şirketlerden burada beklentilerin altında ya da üstünde kalanları derledim. Şu şekilde ekranı da Uğur yansıttı zaten. Olumlu gelenler Akbank işte yüzde dört civarında beklentilerin üzerinde geldi. Orada Big Chef e, dikkat çekiyor. O yüzde doksan beş beklenti üzerinde geldi. Ebebek'te yüzde yirmi dörtlük, Garanti'de yüzde altılık, Tap Gıda'da yüzde sekizlik, T A V'da on sekizlik, Turkas'ta seksen yedilik, Yapı Kredi'de yüzde on dörtlük beklenti üzerinde gelen bir kar, net kar rakamı görüyoruz. Kötü gelenlerse, beklentinin altında gelenler, e, Aksigorta'da bir miktar olumsuzluk var. Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı orada yüzde on altı beklentinin altında gelmiş. Enerjisa yüzde sekiz, Lilak yüzde dokuz, Maçkolik yüzde yirmi bir, Türk Traktör'de yüzde on bir altında gelmiş. Şimdi tabii bilançolar geldikten sonra Borsa Direkt internet sitesinde şöyle de bir analiz yapabiliyorsunuz. Ekrana yine onu yansıtırız. Şimdi e, mali tablo sonrası getiri analizi diye bir tablomuz var. Burada bilanço açıklandıktan sonra hisselerin performanslarını gösteriyor. Baktığımızda e, şu anda ekranda mali tablo sonrası olumlu performans gösteren şirketleri görüyorsunuz. Bilanço gününe göre getirisi işte burada Türkiye Sigorta'nın, T A V'ın, e, Yapı Kredi'nin ki Yapı Kredi Cuma günü geldi. Tek gündeki hareketi yüzde dört civarında. Tukaş, Akbank, Garanti, D A P, Eczacıbaşı ve Ereğli'nin e, iyi perform ettiğini görüyoruz. E, bir de mali tablo sonrası olumsuz fiyatlanan hisseler var. Yani getirisi kötü olanlar var. Bunlar da hangileri? Bunu yine Borsa Direkt'te görebiliyorsunuz. E, Tap Gıda, Binho, Türk Traktör, T S K B, Arçelik, Anadolu Sigorta ve Enerjisa bu hisselerden bazıları. Şimdi genel olarak piyasaya baktığımızda evet, yani bilançoların çok katkısı yok ama gelen bilançoların birinci ve ikinci çeyreğe göre üçüncü çeyrekte bir miktar toparlandığını görüyoruz. Dördüncü çeyreğin daha iyi olma ihtimali yüksek. Bu, biliyorsunuz beklentiler de satın alınıyor. İşte hani Kasım ayında iyi olur dememin nedeni de piyasanın bu beklentilerin satın alınmaya başlanıyor olması. Bir de endekste hep şunu söyledim, az önceki yorumda da söyledim bunu. on bin sekiz yüzlerde tutundu. Kötü gelişmeler olmasına rağmen o on bin altı yüz sekiz yüz aralığındaki güçlü destek noktasında altına gelmediğini görüyoruz. Yani piyasanın aslında tabanı, borsanın tabanını yavaş yavaş oluşturduğunu görüyoruz. Ne olursa olsun bu seviyenin altına gelmiyor diyeceğimiz bir nokta olarak kabul edebiliriz bu seviyeyi. Dolayısıyla dibe yakın olan piyasada alım yapabilmek, yapmak çok risk taşımayacaktır. Eğer nakdiniz varsa e, buralardan alım yapılabilir. Portföylerde eğer hisse ağırlığı yüzde ellinin altındaysa benim şahsi görüşüm, bunu da ben hisselerin yüzde elli seviyelerine, hatta elliyi de geçebilecek seviyede artırılması tarafındayım. Normal şartlar altında şu anki konjonktürde bu şekilde yorum yapabiliyorum. Tabii ki gelişmelere göre pozisyon almak lazım. E, dinamik bir hisse yapısı, bir portföy yapısı olması lazım. Ama şu aşama için ben hisse ağırlığının yüzde ellilere yaklaşmış olması gerektiği düşüncesindeyim. Evet, bu hafta e, kısaca piyasalarla ilgili bunları aktardım sizlere. Önümüzdeki hafta görüşünceye kadar bol kazançlı günler diliyorum.